Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. YouTube kanalımdan da ismim Falcı Anne. Falcı Anne dersen hem TikTok'ta hem Instagram'da hem YouTube'da aynı isimdir. Bunun için kim takip edersen takipçilerime ben her sekiz gün bir onlara özel fal bakıyorum. Ücretsiz, hiçbir ücret almadan ben bakıyorum. Onların yorumlarını yapıp gönderiyorum. Ama yorum yapanlar ve beni takip edenlere, YouTube'da takip ederler. Ee, onlara özel, sizin için de komple bütün takipçilerim için niyet getiriyorum. Kim açarsan onundur. Kim abone olmamışsa abone olmaya tavsiye ederim ve kaçırmayın. Çok güzel bir sizin için toplu bir kahve içtim, niyet getirdim ve sizin için bir fal aç, açayım yani açacağım, bakacağım. Yorumlarınız artık ne çıkacak? Bismillah ya Allah, görüyorsunuz nasıl nasibiniz akar. Akıyor yere kadar. O kadar biz kullar sabırsızız ki biz sabrımızı hiç hiç şey yapmıyoruz. Bir darlık bolluk kadar sürseydi insanlar yaşayamazdı. Zor günlerimiz olduğu zaman diyoruz, öldük, böyle olduk, şöyle olduk. Ama ne kadar yerimiz yurdumuz hoş olsun hiç demiyoruz. Niye yerimiz yurdumuz hoş değil? Hamd edeceğiz her zaman. Burada dörtgen bir kapı çıkmış. Bir açan yani kiminse artık. Dörtgen bir hayırlı bir kapıdır. Bu kapı kendine dua etmiş, demiş hayırlı bir kapı bana aç ya Rabbim. Açılmış, biraz engel var, önünden kalkar yoluna devam edecek. Çok hayırlı bir kapıdır. Ben size bunu söyleyeyim. O kapıyla, o niyetle giderse gerçekten çok güzel bir yere varacaksınız. Bak arkadaşlar, demedi demeyin. Ben size söylüyorum. Burada görüyorsun size bir nasip gelmiş, hafif bir engel var, senin eline düşecek. Bu da bir maddi durum gibi bir şeydi. Bir kişiyi burada görüyorum. Sanki arkası önü gözdür. Arkasından da sanki görüyor, sanki önünden de görüyor. Öyle bir kurnaz bir insandır.
Hafif dolgu, uzun boylu. Bundan, bu insandan tahrif ettim size. Ee, böyle yakınınızdır ya böyle bir e, görüyorsun bazı, yani çok kez görüyorsun. E, biraz ondan kendinizi uzak tutun ve hiçbir şeylerini anlatmayın. Ve aile durumlarınızı da hiçbir şeyde bu insana anlatmayın. Çünkü sizi sevmiyor. Sevmediği için e, size böyle kötü enerji geliyor. Ve gözünün önünde hoş ediyor. Yani sanki seni sevmiş gibi, böyle çok seviyor gibi böyle bir şey yapıyor. Burada da görüyorum bir aile iç içe girmiş ve birbirine sataşıyorlar. Kardeşlerdir, baba, annedir, böyle kalabalıktır, kızdır, erkektir. Sanki bir miras için birbirine girmişler ve birbirine o diyor bu benim, o diyor ben bu benim. O diyor ne verdi, o diyor çok verdi, o diyor böyle birbirine aile sorunu olmuş ve birbirinize gerçekten yapışmışsınız ve huzursuz olmuşsunuz. Ve artık e, böyle karma karışık bir şey olmuş. Bunu böyle rahat bir kafayla oturun, toplantınızı yapın. O kişilerle sorunuz olduğun kişiler. Böyle toplanın rahat rahat de, kim açıyorsa bu falı biliyorum. Onların sorunu varsa bunu yapsın. Gelin kardeşlerim. Gel oturun bakalım sizin ne sorununuz var, bir birlikte çözelim. Böyle bir hakaretten telefon sorunlarıyla telefon birbirine ederek, hakaret ederek yapmayın. Böyle güzelce birbirinizle konuşup birbirinizi anlayacaksınız o zaman. O zaman diyeceksiniz, ha tamam bu benimdir, bu senindir. Niye birbirinize hakaretle gideceksiniz? Böyle boş boş birbirinizin kalbini kırmana daha anlamı yok. Zaten birbirinizin kalbini kırmışsınız. Zaten zor şeyler geçmişsiniz. Ben biri daha burada görüyorum, yaşlıdır, bayandır ya erkektir bilmiyorum. Hastadır, sanki kapının önündedir. Durmuş, çok böyle üzülüyor, çok kahrediyor. Çünkü ya evlatları onu sormuyor, ne soruşturuyor, ne de ilgileniyor. Siz evlatlar, kim açıyorsa düşünün, anneniz babanız böyle bir durumda varsa ilgilenin. Onun berduası dua, berdua etmeden biliyorsun ahı tek desen ah.
Ah ne oldu bana? Ben neydim, ne oldum? O size dahi mutluluğunuza engel olacak. Siz yaşadıkça o mutluluğu asla kavuşamazsın. Baksana. Buradan çıkmış, rahatsızdır, maddi durumdan da zorluk çekiyor. Ama evlatları vardır, bakmıyorlar. O ahını kendinize getirmeyin. Bu ahtan hiç mutlu olmuyorsun zaten. Görüyorsun hep mutsuz duruyorsunuz. Ben burada bir kişi görüyorum, ağzını açmış ve gözünü yani ağzını açmış ve gözlerini kapatmış ve ağzını açmış. Ağzına geleni sanki komşusuna söylüyor. O kadar komşusuyla bir sorunu var. Hem de fazlasıyla. Artık hemen böyle havlıyor sanki diyeceksin. Allah'a şükür sen o kadar sabırsız bir insan değilsin, burada görüyorum. Sen ona uyarsan büyük bir fıtnaya sebep olacaksın. Çünkü o öyle bir ateş şeyi karıştırıyor, istiyor alevlensin. Sakın o insana uyma. Kafası büyüktür, ağzı sürekli açık ve hemen millette sataşıyor ve bağırıp çağırıyor. Böyle bir huyu var. Huy sahibi budur böyle. İstesen istemesen sen değiştiremezsin. Sana bulaşıyorsan bulaşma ona canım. Ben buradan görüyorum bir, iki, üç, dört, dört e, müjdelerin var. Dört peş peşe. Bu müjdelerin arda arda Allah'ın izniyle altı aya kadar sen çok iyi bir müjde alacaksın. Bak size uyan, ben her falda söylüyorum. Alıyorsun, uymayan evrene gönderin. E, o size uymayan size, çünkü topludur, herkesin fikri çıkıyor. Demek ki arkadaşlarınız bir olayıdır oradan çıkmış. Bak arkadaşlar, bu peş peşe bu altı aydan size haber gelecek. Burada hayırlı bir devlet kapısı size çıkmış. Bayraklı. <clears throat> Bir işe girmek istiyorsun, hala sonuçlanmamış ya hala atılmamış, hala bekliyorsun. Ama az kalmış bitecek, sen sonuçlanacak ve sen e, o işe gireceksin ve çok güzel bir maaş da alacaksın. Maaşı da bayağı iyidir ama hala atılmamıştı canım. Burada C harfi görüyorum. C harfi bir kişi size sanki yardım edecek. Kısa boylu bir kilolu bir insandır. O yardım edecek bu işe girmesi için. Senin bu işe girmen için. O sana bir destek, bir torpil yapacak yani. Yoksa böyle boşuna olmazsın yani.
Bir kişi çok e, erkek bebek istiyor sanki. Erkek çocuk istiyor ve çok üzülüyor, çok istiyor. E, bir daha evlenmesini istiyor. Çünkü evlidir ama erkek çocuğu yok. Siz böyle sabırsız olmayın. Allah'ın izniyle çocuğunuz olacak, erkek çocuğunuz da. Bir de biliyorsun nerede? Alnının bir kenarından, boş şakasından bir nokta siyah bir ben var. Olacak. Bunu sabırsız olmayın, olacak yani. Siz çok zor durum başkası için yani çıkmış, çok zor durum ve maddi durumunuz çok kısıtlı. Çok zor günleri çocuklarınıza, ailenize bakıyorsun. Ama işiniz de yoktur. Böyle devamlı bir iş. Sanki böyle günlük bir iş yapıyorsunuz. Böyle o da kısıtlı, size etmiyor. Bir su içtim, kusura bakmayın. Bir bu biraz e, nasibi azdır biliyorsun. Böyle hiç merak etme. Allah'ın izniyle böyle sürmez. Önünden ferahlık görüyor, açıklık görüyorum. Size ay çıkmış, aydınlık olacak. Nasibiniz Allah'ın izniyle, bak kocaman bir yunus balığı çıkmış ve kocaman kocaman köpek balığı gibidir. Böyle kocamandır. O şansınız gelecek. Biraz sanki bir evde bir kişi evlenecek. O evlendikten sonra iyi bir şansınız oluyor. Çünkü o kişi şanssızdır biraz. Size de ansıtıyor. O şanssızlık evinizde de bulunuyor gibi. Çünkü onun için böyle açık görüyorum. Birisini görüyorum, bayan çok üzülüyor. Sanki iki üç tane kızları var da sanki rızkı bağlanmış yani böyle diyor. Bu kızlarıma ne oldu, nasıl rızkı olacak, nasıl evlenecek, çok kara kara düşünüyor bayan. Bu kara kara düşünmesini gerçekten doğrudur. Onların bahtını biri bağlamış. Ama o e, kadının annesinin e, sanki arkadaşıdır. O çoktandır. Oluyor belki sekiz dokuz senedir böyle bu şey yapmış. Artık suda içirmiş, yemekte ya yemektedir ya sudadır. Bak burada görüyorum. Ona yedirmiş. Ne harfi çıkmış? Ne harfi adında bir kişinindir. Bir ya ortasından ya sonunda ya başında bir kişidir. İçirmiş bu kızların bahtını sanki bağlamış, rızk çıkmıyor. Rızkları çıkmıyor, bakıyor. Bir türlü evlenemiyor.
Burada bir kişi görüyorum. Gerçekten o da erkek çocuklarını düşünüyor. O erkek çocuğu bir nasip istiyor ona. Hala onun ne maddi durumu yerinde, ne hal vaktidir yerinde, ne yapacağını bilmiyor. Kara kara düşünüyor. Allah'ın izniyle önünde bir hedef var. Sanki bir yere gidip gelecek. Ona böyle askeriyededir artık, artık polisliktir, artık güvenlikçidir, artık bir iş ona çıkıyor. Sanki bir kişi buna bir uzun boylu bir e, e, buğday tenli bir size hanenize yardım edecek ve e, o bir işi olacak yani. Ondan sonra yavaş yavaş zaten şansı açılır ve Allah'ın izniyle evlenmeye kadar uzar. İyi bir rızkı karşısına çıkacak. Görüyorsunuz burada bir yılanınız var. Bu yılan bir düşmandır. Bu düşman baksana bura batmış, çıkamıyor. Çıkabilseydi bu tarafa o tarafa pek size ulaşamıyor. Ulaşabilseydi eski bir sanki kini var içinden. Eski bir intikam peşinde. Sanki aranızda bir böyle bir sorun olmuş da hala o düşünüyor, hala bunu aklından bir türlü çıkaramıyor. Bak buradan iki tane müjde arda arda size geliyor. Yolun ağzındadır. Bu üç vakit duyabilirsin. Yani bu kimin falıysa, kim müjdeyi bekliyorsan onundur. Ağzın, yolun ağzında ha duyacak. Bir tane duyarsın, o gider, bir tane arkasından gene duyuyorsun. Çok sevinçli bir haber alıyorsun. Biri burada görüyorum gerçek kalbi çok kırılmış ve zor günler geçiriyor ve zor gündedir, böyle düşünüyor, taşınıyor. Ee, böyle ne yapacak? Aşktır, aşkını kaybetmiş ve onu terk etmiş, gitmiş. Artık bu çaresiz bir şey olmuş. Çok dileği var diyor, bir tane da bu kadını görebileyim dünya, bütün dünya benimdir. Tek başınadır, kendini yalnız hissediyor bu insan. Bir de yalnız olduğu için çok daha fazla çile çekiyor. Ailesini kaybetmiş, vefat etmiş, tek başına kalmış. Bir de ailesi onu terk etmiş. Terk etmiş, çocuklarımı diyor bir daha görsem dünya hepsi benim. Ama bırakmıyorlar ulaşsın. Kaç kişi bu insanın aklına girmiş ve onun gözünün önünde karartmış. Yoksa eskiden çok seviyordu, çok birbirine deli divaneydi. Ama kafa karışıklığı artık sevmiyor onu. Bir başkasını sanki düşünüyor, başka birisiyle sanki flört ediyor veya başkasını düşünüyor doğrusu. Doğru söyleyelim.
Bir aşkın aklındadır, asla unutmuyorsun, unutmak istemiyorsun, seviyorsun sen. Ama çok uzaktasın ama gene kalbin onunla birlikte, sade bedenin evde ama kalbin, ruhun onunla her zaman yaşıyor. Bir kişi var aklında, evlenmişsin, hiç aklından çıkmıyor. Bazı zamanlarda rüyada görüyorsun. Diyorsun ki keşke bu rüyada uyanmasaydım. Keşke böyle uyuyakalsaydım. Ben bunu böyle gerçek bir olsaydı. Uyanıyorsun, gene uyuyorsun, diyorsun keşke görebilsem. Ama işte olmuyor bazı şeyler. Bir tablinize bakalım arkadaşlar. Sizin kafanızı şişirttim. Bakalım falınıza. Görüyorsunuz. Gözyaşlarınız döküyor sıkıntılardan ve baya baya sıkılmışsınız. Görüyorsunuz. Nasibiniz boldur. Ve size hilal çıkmış, gene aydır. Ay hilal çok güzel. Hayırlı bir müjdeler alıyorsunuz. Burada nasibiniz bol geliyor. Bir birikim, bir para elinize var. Şimdi bir ev almayı düşünüyorsun ya da bir anahtar. Ha burada kaç tane anahtardı? Ya bir motor ya bir ev ya bir yatırım yapmak istiyorsun. Hazırdır. Allah'ın izniyle elinize ulaşacak, bu işi başaracaksın, yapacaksın yani. Burada bir kertenkele görüyorum. Bu kertenkele sürekli sanki etrafınızda dönüp dolaşıyor, geliyor yapışıyor size. Dönüp dolaşıyor size yapışıyor. Yani çok hiç hoşuna gitmiyor. Anlıyorsunuz canım. Burada kırk ayak var. Görüyorsun bak. Burada var bu kırk ayak da biri var sanki ya iş yerindedir. Böyle bir yerde çalışan bir yerdedir. Seni çok kıskanıyor ve sana nazarı değmiş. Nazarı değmiş, nazarı da çok pistir. Sen ne yapsan diyor, bu bunu yaptı, vay bunu yaptı, bu oldu. Bakıyor eline bir toprak, torba toprak dahi olsan diyeceksin hele altın doludur. O kadar kıskanç bir insandır. İki kişi karşı karşıya gelmiş ve bir kişi aralarına girmiş ve istemiyor ulaşsın. Öylesine durmuş orada. Ulaşamıyor. Bak bir gözyaşlarınız var, döküyorsun. Allah'ın izniyle sondur. Hayırlı geceler. YouTube kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, beni takipte kalın. Büyük ailem, güzel ailem oldu. Hayırlı geceler canım.